Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağa biraz geç girdim. Şimdi sizlerle ay doğdu tatlısı yapacağız, cevizli. Ee, önce şerbetimi kaynatacağım. iki su bardağı şekeri, iki su bardağı suyla birlikte kaynatacağım. Şöyle döküyorum. bir, iki, iki su bardağı da suyumu koyuyorum. İçine de şöyle bir tane limon atıyorum. Altını açıyorum. Şöyle kaynaması için tenceremi bırakıyorum. Ben şimdi malzemeleri iç, e, hamurunu hazırlamak için ocağım, şey, tezgahıma geçiyorum. Hep birlikte hamur hazırlamaya. Hadi hep birlikte. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika daha kaynatacağım. Sonra soğumaya bırakacağım. Şerbetimi kaynattım. Şimdi hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı. Tereyağı kabıma aldım. iki kaşık yoğurdum var. Onu da koydum. Bir yumurtam var. Onu da koyuyorum. iki kaşık, e, irmiğim var. Onu da koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Koyuyorum. Limon, e, çok güzel bir aroma katıyor. Kata-, katsanız da olur, katmasanız da ama ben biraz rendeleyeceğim. dört çay bardağı kadar gidiyor ama yine de kontrollü eklemek gerekiyor. Şöyle. Şimdi bir çay bardağını koydum. Bir çay bardağını koyduktan sonra bir paket vanilyamı koyuyorum.
Kabartma tozundan da bir tatlı kaşığı dolusu koyuyorum. Şöyle açtım. Bakın. Şöyle tepeleme dolu olacak şekilde. Bu kadar. Bu kadar yeterli. Koyuyorum. Şimdi şöyle hafif malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi unumuza ince kıyılmış e, cevizlerimizi de katacağım. Bunlarla birlikte yoğuracağım. Şöyle içinde biraz tam ince kıyılmayanları da böyle kıyayım. Şey, şöyle biraz beze aldım. Şöyle hafif onu yuvarlıyorum ama çok bastırmadan hafif yuvarlıyorum. Sonra şöyle elimle hafif bastırıyorum. Şöyle baş tarafını alayım. Sonra şöyle çay bardağımla birlikte ay şeklini veriyorum.
Şekillerimizi verdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında pişmesi için götürüyorum. Fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Şimdi balını döküyorum bu şekilde.